Genişliği dört metre olan bir toplantı salonu genişliği on altı bölü üç santimetre olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiştir. İki koltuk ile duvar arasında boşluk yoktur. Yani bu iki koltuk arasındaki boşluğun olmadığı ve duvar arasında bir boşluğun olmadığını söylüyor. Son koltuk ile duvar arasındaki boşluk en az kaç santimetredir? Yani bize şurada kalan boşluğun ne kadar olduğunu soruyor. Genişliğin tamamı dört metre. Biz bu dört metreyi dört yüz santimetre olarak yazabiliriz. dört yüz santimetre ise bir koltuğun boyutu yüz altmış bölü üç çarpı x eşittir dört yüz der isek buradaki x kaç koltuk olacağını bize söyleyecek. İşlemleri yaptığımız zaman, sadeleşmeyi yaptığımız zaman x eşittir'den üç çarpı kırktan yüz yirmi bölü on altı olacağından sadeleştirirsek otuz bölü dört çıkacağından yirmi beş ile genişletirsek de yedi buçuk koltuk olacağını buluruz. Yani yedi buçuk koltuk bize tam sayı olacağından, koltuklar tam sayı olacağından en az yedi koltuk olacaktır. yedi koltuğu alırsak eğer yedi çarpı yüz altmış bölü üçten bize vereceği koltuk genişliği olacaktır. Bu da bin yüz yirmi bölü üç olacaktır. bin yüz yirmi bölü üç santimetre olacaktır. Buradan dört yüz eksi bin yüz yirmi bölü üçten cevabımız seksen bölü üç olacaktır. Bunu da tam sayı olarak yazarsak yirmi altı tam iki bölü üç olacaktır. Yani cevabımız C olacaktır. Evet arkadaşlar, aslı uzunluğu üç desimetre olan bir çubuğu eş aralıklarla bölmelere ayırmıştır. Daha sonra elindeki mavi ve kırmızı şeritleri bu çubuğu kullanarak aşağıdaki gibi ölçmüştür. Buradaki çubuktan tamamının uzunluğu üç desimetre olacağını anlıyoruz. Tamamının uzunluğu üç desimetre ise on iki eş parçaya bölünmüş ise üç desimetreyi on ikiye bölüyoruz. on iki parçaya böldüğümüz zaman bir bölü dört desimetre olacaktır her bir parçanın uzunluğu. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arasında olacağından yedi bölü dörtten büyük olması gerekiyor. sekiz bölü dörtten küçük olması gerekecektir. yedi bölü dördü yirmi beş ile genişletirsek bir virgül yetmiş beşten büyük, ikiden küçük olması gerekecektir. Bu aralığı sağladığı zaman mavi çubuk, yani mavi şeritte ise A ve B şıkkı olmayacağından bir yetmiş beş ve iki aralığı sağlanacaktır. Yani C ve D şıkkı. Kırmızı ise bakarsak kırmızı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz arasında olacağından sekiz bölü dörtten büyük, dokuz bölü dörtten küçük olması gerekeceğinden iki ile burayı yirmi beş ile yine genişletirsek iki virgül yirmi beş olacaktır. Yani iki ile iki virgül yirmi beş arasında iki virgül yirmi beşten iki virgül üç şıkkı değildir. Cevabımız C olacaktır. Ömer renkleri dışında özdeş arabalarla oyun oynarken arabaları aynı doğrultuda şekildeki gibi dizmiştir. Buna göre bu arabalar şekilde konumdayken kırmızı arabayı üç bölü yirmi beş desimetre sağa doğru hareket ettirmiş. Sağ tarafa doğru üç bölü yirmi beş desimetre hareket ettirildiği takdirde sarı ile arasındaki uzaklık üç bölü yirmi beş desimetre azalacaktır. Mavi ile arasındaki uzaklık da üç bölü yirmi beş desimetre artacaktır. Bu takdirde son durumda kırmızı araba ile mavi araba arasındaki uzaklık kırmızı ile sarı araba arasındaki uzaklık kaç desimetre fazladır? Denklemi yazar isek mavi ile kırmızı arasındaki son durumdaki uzaklıkta üç tam bir bölü beşi on altı bölü beş olarak yazarsak üç bölü yirmi beş desimetre artacaktır. Daha sonradan ikinci de kırmızı ile sarı arasındaki uzaklığı yazarsak yetmiş beş bölü yüz eksi üç bölü yirmi beş desimetre azalacaktır. Buranın arasındaki farkı sormuş bize. on altı bölü beş artı üç bölü yirmi beşten eksiyi dağıtır isek yetmiş beş bölü yüz artı eksi eksi de artı olacağından üç bölü yirmi beş olacaktır. Daha sonra paydayı eşitlemek için burayı beş ile genişletirsek seksen bölü yirmi beş artı üç bölü yirmi beş artı üç bölü yirmi beş eksi yetmiş beş bölü yüz olacaktır. Buranın toplamı seksen altı bölü yirmi beş eksi yetmiş beş bölü yirmi beş yetmiş beş bölü yüz olacağından paydayı dört ile genişletirsek, paydayı eşitlersek burası seksen altı çarpı dörtten üç yüz kırk dört bölü yüz olacağından eksi yetmiş beş bölü yüz, bu da eşittir üç yüz kırk dört eksi yetmiş beşten iki yüz altmış dokuz bölü yüz olacaktır. Yani iki virgül altmış dokuz olacaktır.